Merhaba sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. yirmi yirmi altı Temmuz haftasına hoş geldiniz. Sevgili balıklar, haftanın ilk günü pazartesi günü Ay Başak Burcu'nda ilerlerken özellikle işbirlikleri ve özel ilişkilerinize yönelebilirsiniz. Bu alanda başarılı girişimlerde bulunmanız mümkün. Salı günü öğleden sonraki saatlerden itibaren Ay Terazi Burcu'na geçmiş olacak. Bu hafta ortasında özellikle para konuları, başkalarıyla paylaştığınız kaynaklar, ödemeler, vergi, nafaka, miras, kredi işlemleri daha fazla gündeminizde yer alabilir. Hafta sonuna doğru Ay Akrep Burcu'na geçmiş olacak. Hafta sonu seyahat ve gezi planları yapabilirsiniz rahatlıkla. Bu hafta yirmi üç Temmuz'da Güneş ve Merkür Aslan Burcu'na geçecek. Güneş yirmi üç Ağustos'a kadar, Merkür yedi Ağustos'a kadar Aslan Burcu'nda olacak sevgili balıklar. Ee, özellikle iş alanınızda günlük rutinleriniz, çalışma e, hayatınızla ilgili alanda yer alacak Güneş ve Merkür. Burada yeni iş bağlantıları gündemde olabilir. İşle ilgili özellikle işinizle bağlantılı eğitimler, seyahatler gündeme gelebilir. Ancak yirmi beş Temmuz'dan itibaren Venüs Retrosu da başlayacak. Ee, ilk başta Başak Burcu'nda başlayacak retro, ay sonundan itibaren Aslan'a doğru gerileyecek. altı Eylül'e kadar da e, Venüs Aslan Burcu'nda retro, yani Ağustos ayı boyunca altıncı evinizde retro olacak. Burada günlük iş ve çalışma koşullarında zaman zaman e, birazcık sizi zorlayacak e, durumlar ortaya çıkarabilir Venüs Retrosu. Özellikle yanınızda çalışan kişiler, yardım aldığınız, hizmet aldığınız kişilerle ilgili kısıtlamalar olabilir. İlişki kurduğunuz kişilerde, özellikle bayanlarla olan ilişkilere biraz daha dikkatli yaklaşmak gerekiyor. Sağlığınızla ilgili konulara da dikkat etmek gerekiyor. Venüs'ün temsil ettiği e, bel bölgesi olabilir, böbrekler olabilir. Bunun yanı sıra tansiyon ve kalple ilgili, dolaşım sistemiyle ilgili, omurga sistemiyle ilgili konularda Venüs Retrosu süresince biraz daha kronik sorunlar varsa onlara daha dikkatli yaklaşmak gerekiyor. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın. İlk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz